Kıymetli başkanlarım, kıymetli büyüklerim, hepinize hoş geldiniz der, en derin saygı ve sevgilerimi sunarım. Dünya Avşarlar Derneği Kayseri İstişare Toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Sözlerime başlarken öncelikle büyük özveri ve emeklerini gördüğümüz dernek, dernek yönetiminde görev alan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Birlikte, birlikte güç, birliğiyle çok birçok şeyin başarılacağını konusunda hemfikiriz. Bugün burada toplanan kalabalığa bakarsak büyük bir potansiyele sahibiz. Bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirmek noktasında beraber ve birlik içinde çalışmalıyız. Biz Avşarlar olarak tepkilerimizi, sevinçlerimizi, üzüntülerimizi paylaşmamız gerektiğinde birbirimize her zaman destek olduğumuzu görüyoruz. Bizim insanımız birlik ve beraberliği, kültürümüzün yaşatılması, yetişen çocuklarımızın ve gençliğimizin bu olgunun verilmesi konusunda birlikte çalışmanın önemini göstermeliyiz. Bizden sonra gelecek nesle örnek olmak için bize düşen sorumluluk çok büyük ve önemlidir. Derneğimizin isminin geniş kitlere ulaştırılması, saygınlığının artırılması hepimizin onuru olacaktır. Bu anlayış içerisinde sözlerime son verirken sizlere ileriye dönük çalışmaları hep birlikte yapmaya davet ediyorum. Bu açıdan şahsım adına üzerime düşen görev ve sorumlulukları yapmaya hazır olduğumuzu bilmenizi isterim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Saygılarımla.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi